Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımız için Ağustos ayına özel bir niyet, bir dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor ve Ağustos ayı için ben de sizler niyetiyle kahvemi içtim ve kapattım. Sizlerden istediğimde herkesin fincana odaklanması ve bir dilek dilemesi, bir niyet alması, sonrasında da çıkan falı elbette ki dinlemesi. Şimdi ayrıca elime melek kartlarımı aldım. Bu kartların enerjilerine %100 güvendiğimi her zaman söylüyorum. Yine bu süreçte sizlere rehberlik etsin diye ihtiyacınız olan mesajı bir de meleklerden alabilmek adına şöyle sizler için karıştırarak bir tane kart çektim. Fincanımın arkasına bırakıyorum ve fal yorumumdan sonra gelen mesajı da siz sevgili akrepler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak dolaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında mevcuttur. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık hakkında bilgi alabilirsiniz sevgili akrepler. Şimdi herkes gördüyse ben hemen kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle başlamak istiyorum. Bir kere şöyle başlayacağım ki şu an hali hazırda içinde bulunduğunuz sıkıntı her neyse. Herkesin elbette kendine göre dertleri var, sıkıntıları var, problemleri var. Bu problemin, bu sıkıntının artık çok oynak bir hale geldiğini ve Ağustos ayında büyük bir kısmını halledeceğinizi söylüyor bize burada fincan. İnşallah da böyle olur. Niyeti dileği bu yönde olanlar, yani şu var olan problemim, şu sıkıntım geçsin gibi bir niyet dilekse bu, şimdiden gözünüz aydın diyebilirim. Çünkü gerçekten artık böyle çok oynak bir duruma gelmiş bu sıkıntı ve Ağustos ayında dediğim gibi büyük bir kısmı inşallah hayatınızdan çıkıp gidecek sevgili akrepler. İşle alakalı, bakın özellikle işle alakalı diyorum, dilek dileyenler. Yani işsiz olup yeni bir iş isteyenler, işinden memnun olmayıp işini değiştirmek, sektör değiştirmekle alakalı niyeti dileği olanlar, kendi işini kurmak isteyenler, hobilerini mesleğe çevirmek isteyenler, bu yönde niyeti, dileği bu yönde olanların da gözü aydın efendim. Bu anlamda, iş anlamında, çalışma anlamında bir yenilik görünüyor size. Dediğim gibi bunu birçok şeye yorabiliriz. Kendi işinizi kurmaktan, sektör değiştirmeye kadar, terfi almaya kadar. Neyse niyetiniz, dileğiniz, inşallah gönlünüzden geçen Ağustos ayında işinizle alakalı gerçekleşecek sevgili akrepler. Çok beğendim. Herhalde şu anda günümüz şartlarında en önemli şey sağlıktan sonra iş.
Hakikaten bu anlamda çok şanslı olacağınızı söyleyebilirim. Ağustos ayı çok şanslı gelecek size. Hadi inşallah diyelim. İnşallah yanıltmasın burada fincan bizi. Bunun yanı sıra bakın bir konuda içinize kapandıysanız, örneğin özel hayatınızda bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ailesel meseleler olabilir. Bu sizi biraz böyle depresyona soktuysa, içinize kapanmanıza sebep olan herhangi bir durum yaşadıysanız, yaşıyorsanız sevgili akrepler, bu konuyla alakalı da çok çok güzel gelişmeler olacak. Belki de o depresyon sürecinden nasıl çıktığınızı siz bile anlamayacaksınız. Çünkü böyle adeta çiçekler açacaksınız. Yani toparlayacak olursam bakın depresyonda olan arkadaşlar, bazı sebeplerden dolayı kendini kapatan, dış dünyayla bağlantısını kesen, belki eşten dosttan uzaklaşan, özel hayatında problem yaşayıp partnerle sıkıntısı olan ve kendi iç dünyasına kapanan sevgili akrep burçları, hakikaten Ağustos ayı sizin çiçek açacağınız bir ay olacak. Dediğim gibi nasıl olduğunu belki de siz bile anlamayacaksınız ama niyetiniz bu yöndeyse, yani içinde bulunduğum bu depresyon hali geçsin, bu içimin, bu ruhumun çürümüşlüğü geçsin, yeniden çiçekler açayım gibi bir şeyse, hakikaten gözünüz aydın, hepimizin gözü aydın. Hakikaten çok güzel çıkmış. Ben çok beğendim. Böyle güzel şeyler çıktığında yorumlamaya doyamıyorum adeta sevgili akrep burçları. Özellikle bakın harf vermeyi çok sevmem ama adınızda S ve noktalı harf mevcutsa, yani Samsun ve İ gibi, yumuşak G gibi harfler mevcutsa sizler için ekstra güzel şeyler olacak diyor fincanımız ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken tabii ki bunun genel bir fal olduğunu da tekrar hatırlatalım. Her zaman hatırlattığımız gibi. O yüzden hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Çünkü özellikle yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli. Bu hatırlatmayı yine böyle tabak akarken sizlerin vaktini almadan yapmaya çalıştım. Ve artık gördüğünüz gibi şekiller meydana çıktı. Sizler de şöyle bir görün ve ben hemen devam edeyim. Dedikodular, dedikodular, dedikodular. Çok laf var sevgili akrepler. Hayatınızda olan bazı gelişmeler belki birilerinin dikkatini çekecek ve aşırı derecede böyle dedikodu, eleştiri, sosyal çevrenizden, belki geniş ailenizden duyma ihtimaliniz çok yüksek. Bunlara bir kere hazırlıklı olun. Ama güzel olan şey ne? Sizin bunları hiç takmayacak olmanız. Hatta ve hatta bazı dedikodular sebebiyle kalbiniz kırıldıysa, bakın özellikle bunun altını çiziyorum.
Yakın geçmişte çıkan bir söz, bir dedikodu, işte yapılan hakkınızda bir konuşma, belki yüzünüze söylenen bir eleştiri böyle kalbinizi kırdıysa ve böyle içten içe o an kendi hakkınızı, haklılığınızı savunamadıysanız ama içinizde bir şeyler uhde olduysa şunu söylemek isterim ki böyle saçma sapan bir şekilde, olur olmaz bir şekilde kim böyle kalbinizi kırdıysa bir helallik alma durumu da olacak sizden. Yani böyle bir dileğiniz de varsa inanın ki bu süreçte Ağustos ayında o kişinin, o kalbinizi kıran kişinin, haksızlık yapan kişinin, saçma sapan eleştiride bulunan kişinin sizden helallik aldığını da şahitlik edeceksiniz diyor burada tabak. Çok beğendim bunu da. Umuyorum ki tez vakitte bir an önce olsun. Kocaman bir gözünüz var ama bu nazar gözünden ziyade sizi beğenen birinden burada bahsediyorum. Kalbiniz boşsa, hayatınızda kimse yoksa birinin böyle gözlemi altında olduğunuzu söyleyebilirim. Yani sizinle ilgilenen birisi kesinlikle var. Böyle sizi şu anda gözlemliyor. Belki uzaktan uzağa halinizi, tavrınızı, hayatınızı inceliyor. Farkında değilseniz de bu süreçte, yani Ağustos ayında bu kişinin de farkına varacaksınız. Hatta kalbiniz boşsa belki de karşılık bile verip yeni bir aşk bile doğabilir. Çünkü bu kişi kimse hakikaten temiz niyetle sizi gözetliyor. Yani gerçekten beğendiği için, gerçekten önemsediği için, belki geçmişten gelen biri, belki yeni biri, bilemiyorum ama gözü üzerinizde olan, kocaman, hatta <laughs> koca şekilde olan, biraz da iri gözlü, bilginiz olsun. Biri hakikaten sizi gözlemliyor. Dediğim gibi kalbiniz boşsa da şimdiden hayırlı olsun diyelim ve ben artık burada kahve yorumumu sonlandırayım efendim. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insana bir faydam olabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında enerjilerine %100 güvendiğimi her fırsatta söylediğim ve gerçekten günlük hayatta da her zaman başvurduğum melek kartlarımdan sizler için bir mesaj çektik. Dilerim ki ihtiyacınız olan, ruhunuzun ihtiyacı olan o enerji gelir sizlere. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde de kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Nedir bu ricam? Sizlerin de tahmin ettiği gibi, hatta belki de buraları şu anda atlıyorsunuz. Bundan sıkılanlar da vardır eminim ki ama benim için gerçekten önemli.
Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız efendim. Hatta videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız tabii ki hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız realde de beğenerek beni desteklemeniz. Çünkü böyle videoların devamı için, kendi emeklerimin karşılığını alabilmek için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengesini kurabilmek için beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli. Hatta ve hatta önerileriniz varsa içerik önerileriniz, bir de şu konuyla alakalı fincanını kapat diye tavsiyeleriniz varsa da bunları da kesinlikle yorumlarda bana bildirebilirsiniz. Çok hoşuma gider. Wow, wow, wow. Neden böyle diyorum? Çünkü gelebilecek en net kart geldi. Bakın size melekler diyor ki evet, yani kalbindeki sorunun cevabı evet diyor. Yani çok net, çok güzel bir karttır. Neyse aklınızdan geçen, o kişi beni seviyor mu, bu kişi beni seviyor mu, işe girebilecek miyim, ailemle düzelecek miyim, eski sevgilim beni arayacak mı, arkadaşımla barışacak mıyım? Neyse bakın kafanızdan geçen soru her neyse bunun cevabının evet olduğunu söylüyor bize melekler. Bunu çok ciddiye ve dikkate alın lütfen. Çok önemli ve çok değerli bir karttır. Bu kartların enerjisi zaten 10 numaradır. Çok memnun oldum açıkçası sizler adına böyle net bir kart çıktığı için. Efendim şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için öncelikle her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Sonrasında bir sürçülisan ettiysem ki ara ara ettim farkındayım. Dil sürçmeleri yaşadım. Affola efendim diyorum ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.